Senin kımıldayacak halin yok zaten. Kulların sabahladığı her gün iki melek iner ve onlardan biri Allah'ım infak edene karşılığını bol bol ver diye dua eder. Diğeri de Allah'ım cimrilik yapana yokluk ver diye beddua eder. Her gün bir bardak su da olsa, bir hurma da olsa, bir tebessüm de olsa ya da bir dua da olsa infakı kendinize ölçü edin. Her gün. Ya bir sıkıntıda olan bir kimseye geçmiş olsun deyin, sıkıntısını dinleyin, onun sıkıntısına merhem olmaya çalışın. Bir yokluk çeken bir kimseye bir böyle bir infak etmeye çalışın. Muhakkak. Çocuklarınıza muhakkak günlük böyle 1 lira da olsa bir harçlık verin. 1 lira ne olacak ki? Önemli değil.